11 yıldır bu işi yapıyorum. Ev kadınıydım daha önce. Bayan şoför alınacak diye duymuştum. Müracaatımı yaparak işime başlamış oldum.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığında görevli iki kadın otobüs şoföründen biri olan iki çocuk annesi 42 yaşındaki Elif Atma, ev hanımı iken çalışmaya karar verdi. Otobüs şoförü olmak isteyen ve 11 yıl önce gerekli testlerden başarıyla geçince Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığında otobüs şoförü olarak göreve başlayan Atma, işini severek yapıyor. Çok sevdiği mesleğini yıllardır özveriyle yapan Atma, Gaziantep'in zorlu ve yoğun trafiğinde gün boyu otobüsle Gaziantep halkına hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyor. Erkek mesleği olarak bilinen şoförlüğü 11 yıldır sorunsuz yapan Atma, her gün 10 saate yakın direksiyon sallıyor. Toplu taşıma sektöründe kadınların yer almasının önemine vurgu yapan Atma, hemcinslerine ilham olmayı hedefliyor.
İşimi çok severek yapıyorum. Halkla ilişkileri özellikle çok seviyorum. Zor tarafları tabii ki var. Onu bir tarafa bırakarak mesleğimi severek yapıyorum. Şimdi benim kendi ailem tarafından çok şaşırıldı. Nasıl olur? Erkek şoförler var, bu kadın işi değil diye bayağı bir eleştiriler ve yorumlar yapılmıştı. Ve benim de tecrübem hiç yoktu. Aldığım eğitimlerden sonra bu işe başladım. Çevrem Gaziantep olmak üzere yani herkes tarafından tepki gördük ama başardık bir şekilde. İki bayan şoför var.
Siz onlardan birisiniz.
Evet, iki kişiden biri benim. İlk başta bütün yolcularımız şaşırdı, tepki verdi ama şimdi herkes çok memnun. Özellikle bayan şoför isteyen yolcularımız var. Bizlerden bayağı bir memnunlar. Şimdi zor bir iş olduğu için nasıl olur ya, çok güzel bir şey, bakıyorlar, bize de bakıp azimleniyorlar. Yapabilir miyiz diyorlar. Çok zor değil mi diyorlar. Yaparsınız diyorum. Yani onlardaki ön yargıyı kırdık biz. Yapamazsın, edemezsin diye düşünülen o ön yargıyı biz kırdık. İşimi severek yaptığım için bütün kadınlara öneriyorum. 11 yıldır bu işin içerisindeyim. Zor olanı arkaya bırakarak yapmalarını tavsiye ederim.